1 Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada 395. Bölüm final bölümünde yarışmacı gelin Şeyma Esen ve kayınvalidesi Gülsüm Esen Hanım katıldılar. Yarışmacı gelin Şeyma Esen, Antalyalı, 6 aylık evli, kararlı, hırslı, inatçı, 25 yaşında. Yarışmada iddialı olduğunu söylüyor. 1 Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada 395. Bölüm final bölümünde kayınvalidesi Gülsüm Esen, sessiz, neşeli, titiz, yarışmada iddialı Antalyalı bir kayınvalidemiz. 1 Mayıs Zuhal Topal'la Sofrada final bölümünde yarışmacı gelin Şeyma Esen ve kayınvalidesi Gülsüm Esen kayınvalideleri ağırlayacak. Zuhal Topal Sofrada yarışmacı gelini Şeyma'nın yemek menüsü tutmaç çorbası, kıymalı pırasalı börek, yoğurtlu patates salatası, Hasanpaşa köfte, fırında makarna, roka salatası, yeni gelin tatlısı. Kayınvalidelerin, yarışmacı Şeyma Esen'in yemekleriyle ilgili yorumları. Masa yorumları. Saadet Hanım çatalların masa üzerine konmasını eleştirdi. Peçetenin üzerine konmasını istedi. Emine Hanım masayı beğendi. Aysel Hanım da masanın çok renkli ve şık olduğunu söyledi. Gülden Hanım da yemek takımlarını beğendi. Zuhal Hanım da masanın renkli olmasını beğendi. Her şeyin uyumlu olduğunu söyledi. Çorbası, tutmaç çorbası ikram etti. Saadet Hanım çorbanın zehir gibi tuzlu olduğunu söyledi. Emine Hanım çorbayı beğendi, biraz tuzunun fazla olduğunu söyledi. Aysel Hanım çorbayı beğendi. Zuhal Hanım çorbanın kıvamını beğendi. Tuzunun yerinde olduğunu söyledi.
Ara sıcaklar, kıymalı çorbayı beğenmedi.
Gülden Hanım pırasalı börek, yoğurtlu patates salatası ikram etti. Emine Hanım böreğin sert olduğunu söyledi. Saadet Hanım patates salatasını soğuk ve tuzsuz buldu. Böreği lezzetsiz buldu. Gülden Hanım böreği sert ve tuzlu buldu. Patates salatasını beğendi. Aysel Hanım böreği beğendi. Patates salatasını lezzetsiz buldu. Zuhal Hanım böreği beğendi. Patates salatasının tadının eksik olduğunu söyledi. Ana yemek, Hasanpaşa köfte, fırında makarna, roka salatası ikram etti. Aysel Hanım köfteyi beğendi. Fakat fırın makarnanın içinin hamur olduğunu söyledi. Emine Hanım Hasanpaşa köfteyi beğendi. Makarnanın lapa olduğunu söyledi. Gülden Hanım Hasanpaşa köfteyi beğenmedi. Makarnayı beğenmedi. Saadet Hanım yemeği beğendi. Salatayı bütün kayınvalideler beğendi. Zuhal Hanım fırında makarnada bir lezzet eksikliği olduğunu söyledi. Köfteyi beğendiğini belirtti. Tatlısı, yeni gelin tatlısı ikram etti. Saadet Hanım tatlının muhallebisi sulu olduğunu, ilk kez böyle bir tatlı yediğini belirtti. Gülden Hanım tatlıyı beğenmediğini, şeklinin büyük olduğunu belirtti. Aysel Hanım şekeri tadının güzel olduğunu, fakat muhallebisinin cıvık olduğunu, Emine Hanım tatlısını beğendi.
1 Mayıs 2020 Zuhal tatlıyı beğenmedi.
Zuhal Hanım da Topal Sofrada Cuma yarışmacı gelini Şeyma Esen ve kaynanası Gülsüm Esen Hanım kimden kaç puan aldı? Gelin Şeyma Hanım'a, Aysel Hanım 6 puan verdi. Gelin Şeyma Hanım'a, Gülden Hanım 4 puan verdi. Gelin Şeyma Hanım'a, Emine Hanım 5 puan verdi. Gelin Şeyma Hanım'a, Saadet Hanım 7 puan verdi. Gelin Şeyma Hanım'a, Zuhal Topal 6 puan verdi. Şeyma Hanım günü toplamda 28 puanla kapattı. Zuhal Topal'la Sofrada yarışmacı gelinlerin aldığı toplam puanlar. 27 Nisan Pazartesi, Kübra Sağızlı, 25 puan elendi. 28 Nisan Salı, Zuhal Akçelik, 29 puan lider. 29 Nisan Çarşamba, Cemile Kırma, 28 puan elendi. 30 Nisan Perşembe, Gökçe Kurtulmuş, 21 puan elendi. 1 Mayıs Cuma, Şeyma Esen, 28 puan elendi. 1 Mayıs 2020 Zuhal Topal'la Sofrada final bölümü büyük ödülü kim kazandı? 1 Mayıs 2020 Zuhal Topal Sofrada final bölümü büyük ödülünü kayınvalide Gülden Hanım'ın, yarışmacı gelini Zuhal Akçelik 29 puan alarak haftanın kazananı oldu. Zuhal Topal'la Sofrada haftanın kazanan gelini. 1 Mayıs 2020 Zuhal Topal Sofrada final bölümü büyük ödülünü kayınvalide Gülden Akçelik Hanım'ın, yarışmacı gelini Zuhal Akçelik 29 puan alarak haftanın kazananı oldular. Yarışmacı gelinimiz Zuhal Akçelik Hanım'ı tebrik ediyoruz.